Herkese merhabalar. Bugün size bilgisayarımızı temizlemek ve hızlandırmak için kullanmış olduğumuz CCleaner programını açıklamaya çalışacağım. Şimdi nereden indiririz, nasıl yükleriz ve modülleri nelerdir, bu modüllerin ne işe yaradığını size kısaca aktarmaya çalışacağım. İlk olarak nereden indireceğimize bakalım hemen. Arama satırına CCleaner yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi önceden Preform'du. Avast bildiğim kadarıyla iki bin on yedi yılında satın aldı. E, c cleaner nokta com olarak adres satırı, web adresi güncellendi. Görmüş olduğunuz gibi üç ayrı seçeneği var. Ücretli sürümlerinde birçok işlem yapabiliyorsunuz. Ben şu anda hepimizin kullandığı ücretsiz sürümüyle neler neler yapabileceğimizi onu göstermek için hemen ücretsiz indirim seçeneğine tıkladım ve şu anda indiriyor. Programdaki güncellemelerle, upgrade'lerle daha doğrusu büyük oranda yapılan değişikliklerle daha fazla modüller eklendi. E, bunun için de haliyle programın boyutu da artmış oldu. Videoyu kısa tutmak için durdurmuştum. Şimdi programımız indi. Üzerine tıklıyorum kurulum için. Her programı kurmadan önce size tavsiyem ilk önce hemen yükleyi değil de özelleştirip tıklayıp acaba farklı farklı uygulamalarla yükleyecek mi yüklemeyecek mi diye kontrol etmeniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yok. Ben yükle seçeneğini tıklıyorum ve hemen kurulum gerçekleşiyor. Sürüm notlarına çok ilgilenmiyorum ve CCleaner uygulamasını çalıştırıp seçerek programın ilk açılıştaki arayüzüyle karşı karşıyayız. CCleaner'ı başlattırıyor diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi modüller var. Bu modülleri sıradaki anlatımımızda devam edeceğiz. CCleaner komple bir program. İçerisinde çeşitli modülleri var. Ama biz şu anda CCleaner'ın ücretsiz versiyonunu indirdiğimiz için şu görmüş olduğunuz bilgisayarın durumuyla ilgili kontrollerin sadece iki tanesini yapmamıza izin veriyor. Bu da göreceksiniz gizlilik. Gizlilikte neler var? Geçici internet dosyaları ve çerezler. Ayrıca bir de bilgisayarın depolama alanı ile ilgili dosyalarda, klasörlerde yapılan işlemler var. Diğer hız ve güvenlikle ilgili kısımları ücretli versiyonda bulabiliyoruz. CCleaner'ın asıl temizleme işlemlerini yapan bölümü görmüş olduğunuz gibi özel temizleme modülündeki bu bölümler. Burada Microsoft Edge, Chromium, Internet Explorer, bunlar işte işletim sistemini kurarken çakılı gelen uygulamalar, programlardı biliyorsunuz. E bunlarda görmüş olduğunuz gibi oturum bilgileri, kaydedilip kaldırılan sekmeler, kayıtlı form bilgileri, parolalar. Görmüş olduğunuz gibi hemen uyarısını da veriyor kayıtlı parolaları. İşte kartlar, yine aynı şekilde Edge Chromium'da form bilgileri, parolalar, Ee, kompakt veri tabanları. Her web tarayıcısı ayrıca kendisi bir veri tabanı oluşturur ve bunun içerisinde bütün bilgileri, verileri gömer. Şimdi Windows'la ilgili temizleme yapılan alanlar, işte son belgeleri tekrardan hızlı bir şekilde açabilmek için normalde Windows tutar. Bunlara da erişiyor CCleaner ve bunları da temizleyebiliyor. Ee, diğer Explorer M R U'ları diyor. Ağ parolaları. Ağ parolalarını ben kesinlikle seçmiyorum. Çünkü kablosuz ağlar veyahut da diğer kurulmuş özel ağlara giriyorsanız CCleaner'ı kullandığınızda kullanıcı bilgilerinizi, ağ parolalarını silecektir ve tekrar girmek zorunda kalacaksınızdır. Sistemle ilgili görmüş olduğunuz gibi ilk e, işaretli olanlar bunlar. Daha sonra olay izleme günlükleri, hata raporları, D N S ön belleği, kısa menüsü kısa yollarına dokunmuyorum. Masaüstü kısa yollarına. Sürücü yükleme günlük dosyaları. Bunlara da ihtiyacımız yok. Teslim iyileştirme programına, bunlara da ihtiyacımız yok. Windows bildirimleri görüyorsunuz. Şu en sağ taraftaki bildirimler. Bunların da tutulduğu bir dosyalar var. Bunları da temizlemeyi seçiyor. Şimdi ağ ve veri kullanımını dokunmuyorum. Çünkü benim kendi küçük programcıklarım var. Tool'lar var. Bunlarla ne kadar veri kullandığımı, ne kadar veri harcadığımı e, ta, ta, takip etmeye çalışıyorum. O yüzden ona dokunmuyorum. Gelişmişte yine olay günlükleri, eski önceden getirme verileri, menü sırası ön belleğine dokunmamıştım, dokunmuyordum. Tepsi bildirimler ön belleği, pencere boyutu konu, buna da dokunmuyorum. Ortam yoluna da dokunmuyorum. Kullanıcı yardım geçmişine çok ihtiyacımız yok. Özel dosyalar ve klasörler bunlar. E, şimdi boş alanı sil diye bir alan var. Şimdi ona e, işaretlemiyorum. Onu işaretlediğimiz zaman temizleme işlemi çok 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 uzun sürebiliyor. Bunu da şimdi anlatacağım az sonra size. Sıradaki e, Windows indirmeleri, uygulamalar, programlar, sıkıştırılmış dosyalar, resimler, görüntüler, belgeler, diğer. Bunlara da dokunmuyorum. E, çünkü indirilenler klasörü içerisindeki e, ne bileyim programlar veyahut da resimlerle ilgili, seslerle ilgili, belgelerle ilgili klasörlere gidip oradakileri de temizleyebiliyor. Şurada e, yine ayrı diğer sekmede yer alan, işte görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımıza yüklemiş olduğumuz Firefox, Google Chrome, Brave, Windows Store'dan indirdiğimiz uygulamalar, bunlarla ilgili temizlik işlemleri de yapılabiliyor. Şimdi ben bunlara dokunmuyorum. Niçin? Oturum bilgilerim, site tercihlerim, kayıtlı fon bilgilerim, bunlar gitmesin diye. Ama kilitlenme raporları temizlenebilir. Kompakt veri tabanları dur, durmalı. Çünkü içerisinde benim bütün verilerim yer almakta. Ee, yükleme dosyaları, bunlara da, bunlara da gereği yok. Daha sonra e, yine aynı şekilde kompakt veri tabanları dursun. Windows Store fotoğraf geçici dosyaları, yapışkan notlar. Eğer yapışkan notları kullanıyorsanız bu tiki kesinlikle işaretlemeyin. Acrobat Reader ile ilgili verileriniz varsa, onunla ilgili çalışıyorsanız onu da işaretlemeyin. Office iki bin on altıda aynı şekilde. Skype'ı kullanmıyorum. Zaten hiçbir şey de bulamayacak, silemeyecek. Yardımcı programlar Avast'ın tutmuş olduğu kendi notlar var, kendi günlükler var, kendi tehdit dosyaları var. Bunlarla yaptığı işlemler var. Bunlara şimdilik bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Bu seçimleri yaptıktan sonra ilk temizleme işlemimizi başlatalım ve neler temizlediğini, ne kadar sürdüğünü görelim. Başladı. Bakın uyarı mesajını da veriyor zaten. Bilgisayarınızdan silecektir. Devam etmek istiyor musunuz? Bu ilk temizliğimizde bir nokta kırk bir gigabayt falan sürdü. Burada görmüş olduğunuz performans optimizasyon aracı var demiştim. Bu ücretli sürümünde kullanmamıza izin veriyor. Görmüş olduğunuz gibi programlarla ilgili, aktif programlarla ilgili verileri topluyor ve bize bu program işte bilgisayarın performansına etkisini yavaşlatıyor mu, hızlandırıyor mu, bunları söylüyor. İşte uykuya al dediğimizde eğer ücretli sürüm kullanıyorsak bunun üzerine işlem yapmamıza izin veriyor ama biz ücretsiz sürümü kullandığımız için şu anda izin vermedi. Sürücü güncelleyiciye geçiyoruz. Tekrardan ben taramasını söyleyeceğim. Bilgisayarımızda yüklü olan sestir, Bluetooth'tur, wireless'tır, touchpad'tir, depolamadır, sistem, chipset'tir. Bunlarla ilgili bütün sürücülerle ilgili verileri topluyor. Görmüş olduğunuz gibi basit. Daha sonra ayrıntılarına bakabiliyorsunuz yüklü ve güncelle dediğinizde yine aynı uyarı mesajıyla karşılaşıyoruz. Sıradaki modül Register modülü. Bilgisayarın şuradan pencere ve R tuşuna birlikte bastığımızda bütün kayıt işlemlerinin yapıldığı, girdilerinin, işte program yüklediniz, bir yere adım mı attınız, bir yerde parolanız mı var, Windows'un parolasını nereye attınız, hangi sürücüleri yüklediniz, hangi U S B, hangi flash belleği, hangi harici diski bilgisayara taktınız, bilgisayardaki takılı olan bütün her şeyin yapılan bütün işlemlerin tutulduğu register'a erişiyor. Oradaki yapılan işlemleri tarıyor. İşte hataları, gereksizlikleri bulmaya çalışıyor. Şu anda taramayı yapmaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi sorunları incele diyoruz. Yedekli, yedekleme yapıp yapmadığımızı soruyor. Ben her defasında şimdiye kadar yıllardır kullanıyorum. Hep hayır seçtim ve hiçbir problemle karşılaştırma, karşılaşmadım. Ve şuradan seçili tüm sorunları gider dediğimizde görmüş olduğunuz gibi sorunları giderdiğini söylüyor. Araçlar modülüne geçtiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi bilgisayarınızda var olan, yüklenmiş olan veyahut da Windows'la birlikte çakılı gelen uygulama, programcıklar var, programlar var. Bunları da kaldırabiliyorsunuz veyahut da onar diyebiliyorsunuz veyahut da yeniden adlandırabiliyorsunuz veyahut da sil diyebiliyorsunuz. İşte yazılım güncelleyicide önce bir kendisi küçük bir tarama yapıyor. Bilgisayarınızda güncellenmesi gereken programları size bildiriyor. Bunları bu şekilde güncelleyebilirsiniz. Başlatma. Bilgisayar açılırken birçok program otomatik olarak başlangıca kendini atıyor. Örneğin CCleaner.
Ben istemiyorum örneğin. Buradan devre dışı bırak seçeneği de seçebiliyorum. Tarayıcı eklentileri var. Firefox'un, Google Chrome'un veyahut da Office'in veyahut da görmüş olduğunuz gibi Skype'ın, bunların da etkinleştirip devre dışı bırakma özelliklerini buradan yapabiliyorsunuz. Diskinizi analiz edebiliyorsunuz burada. Yinelenen dosyaları bulup C ve D'deki istediğinizi seçip istemediğinizi tutabiliyorsunuz. Sistem geri yükleme dosyaları eğer ayarlamadınızsa görmüş olduğunuz gibi benimkinde hiçbir şey çıkmadı. Çünkü her geri yükleme noktası ayrı bir depolama alanına yer işgal etmesine sebep oluyor. Ben bunu devre dışı bıraktım. Ve size az önce temizlik yapılırken sürücü temizleme seçeneği demiştim. Şimdi onu anlatacağım. CCleaner'ın belki de bu temizleme işlemleri içerisinde en dikkat çekici bölümü burası, sürücü temizleme, temizleyici. Bu ne işe yarıyor? Normalde bilgisayarı kurduğunuzda programı ne yapacaktır? E, bu şekilde geliyor. Basit üzerine yaz. Basit üzerine yazma nedir biliyor musunuz? Bir dosyayı sildiğinizde o dosyanın tamamen silinmesi demek değildir. O dosya örneğin listeler halinde bilgisayarlardaki veriler M F T tablosunda, Master File Table tablosunda tutulur. Ne yapıyor? Listeler halinde. İşte hard diskin şu sektöründe şu var. İşte benim diskimin şu sektöründe bu var. Benim işte flash belleğimin şurasında şu var şeklinde tutulur. Bu dosyayı silmez. Üzerine ne yapar? Sadece şunu yapar. Şu görmüş olduğunuz çizik atar. Bunu sildiğiniz zaman çizik atar. Ama bu çiziyi kaldırdığınız zaman o dosyayı geri getirebilirsiniz. İşte CCleaner'ın yapmış olduğu en enteresan özelliklerden bir tanesi de bu. üç geçişi seçtiğiniz zaman şurada yapmış olduğumuz işlemler, şurada yapmış olduğumuz işlemler, özel temizlemede yapmış olduğumuz işlemler bir defa basit üzerine silme değil, üç defa silerek yapar. Ve bu ne işe yarar? Diyelim ki siz burada özel verileriniz vardı. D'nizde e, değişik değişik resimleriniz vardı. Sildiniz. Sildikten sonra sizin verileriniz çöp kutusuna atıldı. Çöp kutusuna atıldıktan sonra ne oldu? Siz de buradan geri dönüşüm kutusunu boşalttınız. Gitti. Atıyorum çocuğunuzla ilgili, eşinizle ilgili, kendinizle ilgili özel resimleriniz var. Özel videolarınız var. Veyahut da özel bankacı hesaplarınızla ilgili, şifrelerinizle ilgili e, notepad dosyası var. Bunu sildiğinizi sanıyorsunuz ama ne demiştim? Silmiyor. Sadece üzerine çizgi atıyor. Çizgiyi attı. Verdiniz bilgisayarı bir başkasına. Adam da gitti çok güzel bir şekilde veri kurtarma işlemi yapan programlar var. Gerçekten çok güzel veri kurtarma işlemi yapıyorlar. Bunu aldı. Güzel bir veri kurtarma işlemini yaptı. Bunu ister üzerinize şirket kurdu, ister üzerinize alt görüntülerinizi sizin e, size şantajda bulundu, tehditte bulundu. Ya bunları yapabilir. İşte görmüş olduğunuz CCleaner'ın yapmış olduğu ilginç temizleme sistemlerinden bir tanesi de bu. İster üç, ister yedi geçiş, ister otuz beş Gutmann metodu olarak adlandırılıyor bu. Yazıyor, siliyor, yazıyor, siliyor, yazıyor, siliyor. Ve böylelikle ne oluyor? Sizin verilerinizin kurtarılmasının, tekrar geri dönüştürülmesinin önüne geçmiş oluyor. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Kullanmak veya kullanmamak sizin tercihinize. yedi geçiş otuz beş her, her seçtiğiniz şey işlemi biraz daha uzatacaktır. Ben genelde üç geçişi tercih ediyorum. Bilgisayarımdaki adını sen söyle temizlemeyi bu şekilde yapabiliyorum.
Seçenekler modülünde de CCleaner programının e, özellikleriyle ilgili, sizin tercih ettiğiniz seçeneklerle ilgili bölümler var, sekmeler var. İşte dilini isterseniz Türkçe, istediğiniz İngilizce, Almanca, ne isterseniz yapabilirsiniz. Health check ilk açılışta olsun mu olmasın ben tercih etmiyorum. Çünkü ücretsiz sürümünü kullanıyorum şu anda. E, görmüş olduğunuz gibi burada güvenli dosya silme e, seçeneğini buradan aktif hale getirmeniz gerekiyor. Ve ben dediğim gibi üç geçişi tercih ediyorum. E, diğer tercihler sizin elinizde. Bunu ben size bir tavsiye olarak söylemiyorum. Kafanıza göre yazabilirsiniz. E, ister C'yi ister D'yi ikisini tercih edebilirsiniz. Bu burada da görmüş olduğunuz gibi e, ne yapacaktır? İşlemi uzatacaktır. Ve diyecektir ki önerilmemektedir. S S D olduğu için güvenli silme işlemi sürücünün ömrünü büyük ölçüde azaltacaktır. Niye? Çünkü S S D'lerin şu özelliği var. Üzerine yazdım, sildim, yazdım, sildim, yazdım, sildim. S S D'ler bir süre sonra bundan zarar görebiliyor. Ömrünü azaltabiliyor. Bunu da söylemekte fayda var. Görmüş olduğunuz gibi M F T boş alanı sil seçeneği var. Bu M F T az önce de açıklamıştım. Master File Table denilen bilgisayardaki bütün yapmış olduğunuz, atmış olduğunuz dosyaların nerede olduğu, nasıl olduğu, hepsinin kaydının tutulduğu ana dosya tablosu. Çerezlerle ilgili burada görmüş olduğunuz gibi seçenekler var. Buradan ayarlamalarını yapabiliyorsunuz, ayırabiliyorsunuz. Şuradan hangisini dahil edeceğinizi, hangisini hariç tutacağınızı veyahut da temizlik işlemini zamanla hangi şu zamanda yapın diyebiliyorsunuz. Ben akıllı temizliği istemiyorum, istemiyorum. Kendim her defasında temizlemeyi yapayım. Buradan kullanıcıları belirleyebiliyorsunuz. Güncellemelerinizi kontrol edebiliyorsunuz. E, gelişmiş seçenekler de burada mevcut. Okuyup istediğinizi işaretleyip istediğinizi kaldırabilirsiniz. E, gizlilik ve hakkında lisans anahtarı derken bu, bu şimdilik CCleaner'ı anlatacaklarımız bu kadar. Sorularınız olursa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Başka bir öğretide görüşmek üzere. Hoşça kalın.